Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı, besleyici, yapımı bir o kadar kolay sebze çorbası yapacağız. İsterseniz sevdiğiniz sebzeleri de artı ekleyebilirsiniz. Malzeme listesini sayayım. iki adet kabak, bir tane havuç, bir tane soğan, bir tane patates, bir su bardağı tavuk suyu, isteyen et suyu da kullanabilir. Olmazsa normal suyla da yapabilirsiniz. Bir su bardağı süt, zeytinyağı, tuz ve karabiber ihtiyacımız var. Sebzelerin hepsini iri parçalar halinde doğruyoruz. Çorbamızı yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Zeytinyağını alıyoruz. Yağımız kızdı. Sebzelerimizi ilave ediyoruz. Bir iki tur kavuracağız. Kavrulan sebzelerin üzerine bir su bardağı tavuk suyunu ilave ediyorum. Geri kalan suyunu normal suyla tamamlıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Sebzelerin kaynayıp pişmesini bekleyeceğiz. Çorbamız pişti. Şimdi altını kısalım incene. Blender'dan geçireceğiz. Çorbamız kıvamını aldı. Püre haline geldi. Şimdi sütünü ekliyoruz. Bir taşım daha kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Evet, çorbamız hazır. Dereotu ilave ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.